Ödeme yapmıyor. Burada mesela tavşan var, tilki var. Asri mezarlıkta sokak köpekleri var. Bazen mezarın üzerine geliyorlar, yatıyorlar. Toprağa düşüyorlar böyle. Biz böylesi bir durumda mezar sahibini arayıp da böyle böyle bir olay oldu diyemiyoruz. Hani işin maddiyatını bırakın. Hani işte babanın mezarına köpek yattı diyemiyorsun. Onu mecburen hiçbir şey yokmuş gibi yapıyor. Fotoğraflarını gönderiyor. Onlar da zaten çoğu görüldü atıyor. Bazen teşekkür edenler var. Genelde Almanya, Belçika, Hollanda ve ağırlıklı Eskişehir içerisinde Emirdağlı olanlar. 70'in üzerinde mezar sahibimiz var. Yapıyoruz. Fotoğraflarını gönderiyoruz. Ödemeyi ondan sonra alıyoruz. Bizde peşin para olayı yoktur. Hani nakit olayı falan yok. Kapora olayı yok. Biz yaparız işimizi. Fotoğraflarını göndeririz. İsterlerse gelirler bakarlar mezarlarına. Kontrol ederler. Ödemelerini yaparlar. İsterlerse fotoğraflarını gönderdikten sonra havalelerini yaparlar. Mezar sahiplerimizden milletvekili olan var, danışman olan var, emniyet mensubu olan var, profesör olan var, fabrikada asgari ücretle çalışan insanlar var, ev temizliğe giden ablalarımız var. Her kesime hitap ediyoruz biz. Mezarlığın insana vermiş olduğu bir ruhani rahatlık var. Aslında ben insanlara tavsiye ederim buraya gelsinler. Psikiyatriye falan gidip de o kadar para vermelerine gerek yok. Dinlenir. Bak kuş sesleri var, sessiz, sakin, kalabalıktan uzak. Tabii ki beni engelleyenler var. Sosyal medyadan, telefondan, WhatsApp'tan her yerden engelliyorlar mesela. Birçok kişi babasının anasının mezarını yaptırıyor ama parasını vermiyor. Aradığın zaman, hatırlatma mesajı falan gönderdiğin zaman farklı hitaplarda bulunabiliyorlar. Biz de o zaman ne diyoruz? Benim babam da rahmetli oldu. Babamın hayrına diyorum. Almıyorum, üzerine durmuyorum. Zaten çok büyük bir meblağlarla iş yapmıyoruz biz. 1000 lira, 2000 liralarla gidiyor yani mezar başı ortalama fiyat. 1000 lira, 2000 lira beni zengin etmez. O mezar sahibini de fakir etmez zaten. Onun için çok fazla üstelemiyorum yani. Dün konuştuğumuz gibi babanızın mezar üzeri çiçek düzenlemesi, mermer temizliği ve yazıları yapıldı. Ben fotoğrafları WhatsApp'tan gönderdim. Bilginiz olsun.
Teşekkür ediyorum. Ellerinize, emeğinize sağlık.
Var mı bizim yardımcı olabileceğimiz farklı bir konu?
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Allah hayrını, hak niyazını kabul etsin abiciğim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Görüşmek üzere.